Lolicik. Bunları mı bekliyorsun canım?
Hı.
Ha?
Evet.
Bitince haber ver de birlikte kalkarız.
Niye?
Ben ne tanım seninle beraber. Birlikteyiz. Inter'le maçımız var. Kadro, takım yönetimi. Openda, Joao Pedro orada. Yoru bir yorgun abi. Oraya bir Oosterwolde müdahalesi. Hafif orada olması gerektiği gibi. Tavares de orada bakalım.
Two teams heading for what's sure to grab the interest of football fans around the world. Total coverage.
Good evening on what has turned out to be a rather damp day, with the forecast suggesting no end in sight. My name's Guy Mowbray, and I'm joined by Sue Smith on the gantry, and we've got second leg Champions League playoff action coming up. Sue, what are we going to get from this one?
Well, it looks like a foregone conclusion after that first leg, doesn't it? You do feel like they need the home support to really get behind them. Hopefully get an early goal and build from there.
Al abi şimdi Kurtins şuraya gör.
It's going to be difficult, though, to get back into this.
Kerem'i gördük. Kerem çok güzel gördün.
This is how the visitors start the game.
Due.
Yeah, it looks like a 4-3-3, and I think in midfield they'll have one deeper and the other two a little bit further forward. But they also have that option to have the two deeper line midfielders if they do start to get overrun.
Allah kahretmesin be. Maç sonu simüle edelim ya. Lan verdin yendi. Abi Kerem'in orada kim vardı? Yorucum neredesin? Şuradasın.
Yetişemeseydim. Ofis. Takvimde Şampiyonlar Ligi'de Avrupa maçı var mı? Yok. Mart'ta var mı? Yok. Şubat'ta var mı? Yok. O zaman Haziran şeye gidelim. Aşkım ne yapıyorsun? Aa, yönetimini kovdu. Teknik direktörüm kovdu beni ya.
Ya.
Vay be. Sözleşmem feshedildi sevgi. Samsun istiyor. Kayseri istiyor. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? İş almak istemiyorum ya. Abi ya. Yani şu an var oyundan soğudum ya.